Mehmet Akif maziye sahip. Mehmet Akif imana sahip. Mazi ve iman, din bu insanın şahsiyetini, toplumun şahsiyetini oluşturur.
Türkiye'nin kalkınması ve çağdaş medeniyet seviyesine yükselmesi, Türkiye'nin huzur içerisinde yaşayabilmesi mutlaka Akif'i çok yakından tanıması ve Akif'i örnek almasıyla mümkündür.
Şimdi tabii Akif şiiri şiir olarak yazmıyor. Zaten kendi diyor ki, şiir arayanlar diyor benim kitaplarıma bakmasın. Ben derdimi anlatıyorum. Milletimin, ümmetimin derdini anlatıyorum. Ben bir ruh tutuşturmak istiyorum. İşte bu samimiyet o yazdıklarını şiir yapıyor.
Ailevi şartlardan dolayı meslek hayatına hızlı bir giriş yapan Mehmet Akif Ersoy, önce Ziraat Bakanlığı'nda göreve başladı. Ardından da veteriner müfettiş yardımcısı olarak baytarlık mesleğine geçti. Artık İstanbul dışına çıkıyor ve ülkenin farklı bölgelerindeki kültürlerle tanışma fırsatı buluyordu. İnsanların arasına karışıp gerçekleri görüyor, bir büyük devletin yıkılış anını hüzünle seyrediyordu. Ufkunu genişleten yolculuklar, kalp ve ruh dünyasını zenginleştiren tanışmalar kelimelere dökülmeyi bekliyordu. Evlenmesinin ardından önceliği edebiyat oldu. Çeşitli dergilerde yazıyor, şiirleri yayımlanıyordu. Bakanlıktaki görevi devam ederken aynı zamanda edebiyat öğretmenliği yapıyordu. Ailesine karşı son derece hassastı.
Son derece şefkatli bir insanmış. Çocuklarına karşı, eşine karşı.
İnanmış bir adam diyor ya Nazım. Akif inanmış adam. Gerçekten inanmış adam. Tabii inancı biliyorsunuz, içinizdeki şüpheleri gidererek elde ediyorsunuz ve iman oluyor. Evet, Akif inançlı ve imanlı bir aksiyoner ve fikir adamı.
İnandığı gibi yaşayan, yaşadığı gibi inanan ve bunun gereğini yapan, mazeret üretmeyen, mazereti kendi akışı içerisinde de çaresini bulup uygulayan bir adam.
İkinci Abdülhamit'in son dönemlerinde ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti bir geçiş sürecini yaşıyordu. Koskoca bir devletin başındaki musibetler Akif'in yüreğini dağılıyor, ardı ardına gelen kopuşlar, isyanlar, talihsizlikler, siyasi ayrılıklardan doğan kardeş çatışmaları hassas yüreğin acı çekmesine sebep oluyordu. Yıkılışı hissediyor ve elinden geldiğince bunu anlatmaya çalışıyordu insanlara. Balkan Savaşı onun için tam bir hüsrandı. Birkaç aylık Medine ve Mısır seyahati belki de bozgunun ruhunda oluşturduğu tahribatı giderebilirdi. Ancak gördükleri ona hiç de iyi gelmeyecekti. Manzara, fakirlik, geri kalmışlıktı. Sorgulamalar, sorular ve çözüm yolları içinde kıvranacak ve bu kıvranışı batıya gerçekleştirdiği seyahatler sonrasında daha da artacaktı.
Manzarayı görüyor ve o zaman mesela Safahat'ta İslam aleminde gezip görmediğim hakkında bilgim olmadığı yer yok gibi bir mısraları var, beyti var. Ve ardından da buraların ne kadar sefil, ne kadar geri kalmış olduğunu, Müslümanlığın böyle bir şeye layık olmadığını, Müslümanların cehaletinin buna sebep olduğunu ve o işte cehaletten sonra da hem münevverleri hem okullardaki ihtisas sahibi olmayan medreselerdeki yetersiz hocaları hem de camilerdeki yetersiz, bilgisiz, belli şeylere, şekillere saplanıp kalmış din adamlarını aşağılayan, hakaret eden ve suçlu kürsüsüne oturtan yazılar, şiirler yazmaya başlıyor ki İslam alemi, Müslümanlar uyansınlar ve kendilerine dönsünler.
Ve ey hasmı hakiki, seni öldürmeli evvel. Sensin bize düşmanları üstün çıkaran el diyor. Milletimizin düşmanı falan millet mi, filan millet mi? Bunu zaman zaman ben de çok düşünmüşümdür. Ama sonra Akif'i çok iyi bir şekilde okuduktan sonra gerçekten görmüşümdür ki bizim milletimizin en büyük düşmanı ne falan millet ne filan millet. Bizim en büyük düşmanımız bizim bilgisizliğimizdir ve bizim cehaletimizdir.
İşimiz gibi işleri var dinimiz gibi.
Modern, medeni bir insanın düşünce tarzı neyse bundan 100 yıl önce yaşayan Akif'in düşünce tarzı da odur. Akif peygamber ahlakıyla ahlaklanmıştır. O bakımdan Akif'in ahlakını ortaya koymak için Kur'an'ı çok iyi bilmek lazım.
Lübnan'dayken Darül Hikmetil İslamiye Cemiyeti Başkatipliğine atandı. Ahmet Cevdet, Mustafa Sabri, Bediüzzaman Said Nursi gibi isimlerin kurduğu bu oluşumun amacı, Osmanlı Devleti ile diğer İslam ülkelerinde çıkacak dini meseleleri halletmek, İslam aleyhindeki gelişmelere yanıt vermekti. Bu sırada işgale uğrayan Anadolu topraklarında direniş başlamıştı. Akif için geri dönüş zamanıydı. Harekete bizzat katılan Akif'in Balıkesir'de verdiği hutbe büyük ilgi görmüştü. Birçok yerde daha hutbe vererek insanları direnişe çağırdı. İstanbul'da rahat hareket etme olanağı kalmayan Mehmet Akif, oğlu Emin'i yanına alarak Anadolu'ya geçti. Sebilür Reşad'ı Ankara'da çıkarması için Mustafa Kemal Paşa'dan davet gelmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ertesi günü olan 24 Nisan 1920 günü Ankara'ya vardı. Milli mücadeleye şair, hatip, seyyah, gazeteci, siyasetçi olarak bizzat katıldı. O artık 1. Meclis'in Burdur milletvekiliydi.
Mustafa Kemal Paşa ile karşılaşıyor. Mustafa Kemal hoş geldiniz, bekliyorduk diyor. Burdur milletvekili olarak zaten boş. O aslında hiçbir mevki beklemiyor. Mehmet Akif'e hiçbir mevki bir şey vermez. İmparatorluk versen bir şey vermez. Mehmet Akif'e sadece ümmetinin başarısı, mutluluğu çok şey verir. Akif gibi adamlara mevkiden vereceği hiçbir şey yoktur.
Yeni bir devlet kurulurken bağımsızlık destanının anlatılması gerekiyordu. Bunun için ülke çapında bir yarışma düzenlendi. Yarışmaya belki de yüzlerce şair katıldı. Hisseden, hissetmeye çalışan, elinden geldiğince şiir yazan birçok insan. Hayatı sessizce, güçlü duygularla yaşayan devasa insan uzak duruyordu bu yarışmadan. Çünkü öğrenmişti ki sonunda ödül vardı. Güç bela ikna ettiler kendisini. Yazdığı şiir muhteşem duygularla meclis kürsüsünde okunduğunda artık başka bir şiire gerek yoktu. İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de alkışlar ve dualar eşliğinde kabul edildi.
Ben anladım ki diyor, Allah'ın şehitleri olduğu gibi Allah'ın şairleri de vardır ve Mehmet Akif Allah'ın şairidir diyor.
Muhteşem bir tanımlama Süleyman Nazif'in.
Hiç şikayet etmemiş ki. Yani hakikaten çok enteresandır. Ne bir sitemi var, ne bir şikayeti var. Demek ki o hastalığının son dönemlerinde belki de hasta olduğunun farkında bile değil. Diyor ki mesela pehlivan adam biliyorsunuz boğazda yüzerek geçiyor. Eve geliyor, kapının dışında soğuk sularla duş yapıp eve giriyor. Her yere yürüyerek giden adam. Birkaç senedir Mısır'da kaldığım için diyor artık diyor yani üşüyen bir adam oldum diyor. Demek ki hastalığının bir başlangıcı o zaman. Bilemeyeceğim tabii, benim tahminim o. O pehlivan adam üşüyor, palto giymeye şey diyor ki paltosuz dolaşan bir insan Ankara'nın soğuğunda biliyorsunuz. Palto alsın diye arkadaşı sitem edince kaç ay konuşmamış. Ankara'daki o hadiseyi bilirsiniz. O parayı alsaydın da demişler arkadaşı, hani palto alsaydın beraber giyerdik diye. Kaç ay konuşmamış, küsmüş öyle dedi diye. İstiklal Marşı'nın parası ki o zamanki belki de Ankara'nın yarısı satın alınabilecek bir paraymış o zamanın parasından. Onu da şehitlerin ailelerine bir dernek varmış şehit aileleri için, oraya bağışlamış.
Çankırı'da askerlik şubesi çeşitli defalar duyurular yaptığı halde Çankırı'da hiçbir kimse askerlik şubelerine gidip kayıt yaptırıp cepheye gitmek için talepte bulunmamış. Askerlik şubelerine kimse gitmiyor bütün duyurulara rağmen. Fakat Mehmet Akif Çanakkale'ye giderken Çankırı'da bir iki gün kalıyor ve Çankırı'da bir iki vaaz veriyor. Halkla konuşma yapıyor. Mehmet Akif daha gitmeden o halk ağlayarak askerlik şubelerine saldırıp bizi de alın biz de gideceğiz diyor. Çanakkale'de Kastamonu'daki konuşması, vaazı da benzer bir mahiyet arz ediyor. O vaaz o kadar önemli görülüyor ki dönemin Diyarbakır bölge komutanı olan Nihat Paşa o vaazın Sebilür Reşat'ta yayınlanan nüshasını çoğaltıp Şam, Bağdat bölgelerine kadar askeri birliklere dağıtıp askerlere bile okutturuyor o vaazı, sesi güzel askerlere okutturuyor. Mehmet Akif'e de ayrıca bir telgraf çekiyor. Hakkınızı helal edin, sizin eserinizi biz burada çoğalttık diye. Mehmet Akif de bu yolda hak hukuk olmaz, Allah razı olsun sizden diye bir karşı telgraf çekiyor Nihat Paşa'ya. Buradan özetle gördüğümüz Mehmet Akif'in vermiş olduğu bu vaazlar kararsız kalan, cepheye katılmak, milli mücadeleye destek vermek noktasında kararsız kalan, kaygısı ne olursa olsun, insanların bir anda milli mücadeleye katılımlarını hızlandırıyor ve milli mücadeleye moral verdiriyor.
Mecliste bir ikinci grup teşekkür etti. Bu ikinci grup meclisteki muhalif gruptu. Ali Şükrü Bey ikinci grupta olduğu için ikinci mecliste seçilmedi ve kendisine herhangi bir vazife verilmedi ve arkasına Akif'in polis takıldı. Şimdi diyeceksiniz ki Akif'in arkasına nasıl polis takılıyor? Ve milli mücadelemizin en önemli kumandanlarından birisi olan Kazım Karabekir'in arkasına polis takıldı ve Kazım Karabekir'i evinde polis nezareti altında adeta hapiste tuttular. Akif'i haydi haydi polis takip edecekti. Akif son derece haysiyetli bir adamdı. Kendisinin polis tarafından takip edilmesine tahammül edemedi ve ben polis takibinde yaşayacak bir adam değilim dedi.
Tasvip etmediği halde, benimsemediği halde buradaki yapılan hareketlerin aleyhine ne bir tek satır konuşuyor ne de bir tek satır yazıyor. Belki ben yanlıştayım. Ümit ederim ki onların yaptıkları doğrudur diye düşünen bir insan.
Almanların büyük şairi Goethe için bir fincan kahve içtiği bir binayı müze yaptıklarını gördüm. Ama benim ülkemde Akif'imizin nerede öldüğünü 300 oyundur soruyorum, kimse bilmiyor. Biz de aynı binanın tepesine bar yapmışız.
Tanıtmıştır. Diyor ki Mısır'da 11 yıl kaldım, 11 gün daha kalsaydım çıldırabilirdim diyor. Bu Akif'teki büyük vatanperverliği ortaya koyması bakımından mühim.
27 Aralık 1936. Beyazıt Camii'nin avlusuna tek atlı bir arabayla bir tabut getirildi. Sessizce. Musalla taşında bir garip tabut. İstiklal Marşı şairinin İstanbul'a geldiğinden kimsenin haberi yoktu. Bu yüzden de o tabutta büyük şairin naaşının olabileceğini kimse tahmin bile edemiyor. Birkaç öğrenci bu kimsesiz cenazeyi merak ediyor ve yaklaşıyorlar. Tabutun üstündeki ismi okuduklarında ise gözlerine inanamıyorlar. Haber İstanbul Üniversitesi'ne bomba gibi düşüyor ve bir anda ortalık ana baba gününe dönüyor. Üniversite yönetiminin bütün uyarılarına rağmen yüzlerce öğrenci cenaze namazını kılmak üzere Beyazıt Camii'nin avlusunda bir araya geliyor. Zamanın durduğu anlardan birisi. Herkes ağlıyor. Vatan şairinin cenazesine katılan öğrencilerden birisi olan Profesör Doktor Sulhi Dönmezer o anı anlatıyor. Bizler bu alana geldiğimizde namaz saatinin yaklaşmış bulunmasına rağmen bir tabuta rastlamadık. Hep birlikte bekliyoruz. Birden lokantanın ön kısmına bir cenaze otomobilinin geldiğini gördük. İki kişi üzerine örtü dahi konulmamış bir tabutu indirdiler. Yoksul bir fakirin cenazesinin getirildiğini düşünerek bir kısım arkadaşlar yardıma teşebbüs ettiler. Fakat tabutun Mehmet Akif'e ait bulunduğu anlaşılınca bir anda yüzlerce genç ağlamaya başladı. Gençler hemen Emin Efendi lokantasının bayrağını alarak tabutun üstüne örttüler.
Sonra merhumun bir kısım yakın arkadaşları gelmeye başladı. Ama ne vali, ne belediye reisi ve ne de tek partinin yöneticilerinden hiç kimse ortalarda yoktu. Cenaze artık tamamıyla gençlerin sorumluluğunda kalmıştı. Gençler büyük bir ölüye gösterilmesi gerekli saygı ve vakar içinde hiçbir tahrike kapılmaksızın cenazeyi omuzlarında Edirnekapı Mezarlığı'nın şehitlik karşısında bulunan kısmına taşıdılar. Dini merasim yapılmadan önce hep birazdan hançerelerimizi patlatırcasına İstiklal Marşı'nı söyledik. Unutturulmaya çalışılan bir büyük kâmete değerini yine millet veriyor. Cenaze, mahşeri bir kalabalığın omuzunda Edirnekapı Mezarlığı'ndaki son istirahatgahına taşınıyor. Burada öğrenciler adına ateşli bir konuşma yapan genç, Türkiye'nin 3. Edebiyat Doktoru payesini alacak olan Abdülkadir Karahan. Törenden sonra polis, Karahan ve arkadaşlarını tutuklayıp sorgulamaya alıyor. Karahan'ın sorgulamadaki can acıtıcı ve vefasızca soruya verdiği cevap muhteşem. Efendim, bize dediler ki, İstiklal Marşımızın şairi ölmüş. Cenaze namazına gidelim. İstiklal Marşı devletimizin resmi marşıdır. Siz onu kaldırın, biz de tören düzenlemeyelim.
Fethi Tevetoğlu'ndan dinledim. Başımı çevirdim, mezarının yanında onun tabutu üzerindeki Türk bayrağını gördüm. Acaba bir ölüyü Türk bayrağına sararak defnetmek bayrak kanuna aykırı mıdır, değildir? Bunları hiç düşünmeden kendi kendime dedim ki bizim ülkemizde Türk bayrağına sarılarak defnedilmeyi en çok hak edenlerin başında Akif bulunuyor. Tabutu üzerindeki bayrağı aldım, Akif'in aziz naaşına sardım ve onu mezara öyle defnettik diyor.
Düşmanın Türk halkına reva gördüğü eziyetler karşısında tükürün yüzüne bu medeniyetin dediği için bazılarına göre geri kafalı adam, mahalle kahvesinde vakit öldürüp tembellik yapanları eleştirdiği için bu kahvelerde vakit öldürmeyi entelektüel faaliyet sayanlar tarafından geleneklere saygısı olmayan züppe, 1908 Temmuz'unda sokağa fırlayan mitingçileri eleştirdiği için hürriyete düşman zavallı, Halide Edip'in önerdiği Amerikan mandasına karşı çıktığı için azınlıklar tarafından ortaçağ kafalı tehlikeli adam, Mısır'da entari giyip dolaşmak yerine ceket, pantolon ve Frank gömleği giydiği gerekçesiyle Hristiyan Akif, Gavur Akif'ti. Ancak o son devrin Osmanlısı. Yüksek bir eğitim ve yüksek bir duygu dünyasıyla ruh zenginliğine kavuşan bir deha.
İki dünya felsefesine, düşünce yapısına, hayat tarzına hakim bakış açısıyla gerçek bir aydın. Şiirleriyle, yazılarıyla, konuşmalarıyla milli mücadelenin manevi ateşleyicilerinden bir hatip ve sancılı bir dönemin edebiyatında parlayan bir yıldızdı. Fen ilimlerinden aldığı derinlik, insani ilimlerle muhteşem bir boyuta dönüşünce kabına sığmayan bir lider yansıyor portrelere. Mücadelesi kaybolmaya yüz tutan iradeyi ortaya çıkarabilmek adına ve bu mücadele uğruna yalnızlıkla perçinlenen gurbetin ağır imtihanıyla da karşılaşmayı göze alabilecek kadar vakur. Koca bir medeniyetin yıkılırken yaşadığı çelişkilerin sonucu belki de yaşadıkları. Ancak şu var ki silinmeyen bir iz olarak geleceğe yansıyor hayatı. Araf'ta mı peki? Hayır. İradesi kesinlikle onu terk etmiyor. İnandığı gibi yaşayan ender insanlardan birisi olarak geleceğe uzanıyor.